Dama için sözü olan insanlarla röportaj yapma geleneğimize devam ediyoruz. Şimdi de sözü bugünün Mustafakemalpaşa Dernek Başkanı olan Sayın Fikret Kara ile yapacağımız söyleşide Dama ile ilgili hem Mustafakemalpaşa hem de kendisinin düşüncelerini alacağız. Fikret abi, öncelikle hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Siz de hoş.
Mustafa Kemal Paşa'da bu dama olayı nasıl gerçekleşti? Nasıl bu kadar büyük bir çığ haline dönüştü? Bize birazcık anlatır mısınız?
Tekrar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bizim dama kültürümüz babadan toruna diye bir tabir var.
Evet.
Babadan toruna. Biz Osman, bizim köyde bu Mustafa Kemal Paşa'nın 110 köyünde 3 köy hangi kahveye gitsen hep dama oynanır.
Osmanlı'daki.
Birincisi Yeşilova köyümüz. İkincisi Yamanlı köyümüz. Üçüncüsü de Güvem köyümüz. Bu üç köye ne zaman gidersek damacılar hemen kaynaşır birbirine. Bunu 2000 yılında da Mustafa Kemal Paşa'da organize ettik. Kendi köyümüzün arasında, Mustafakemalpaşa Damacı arkadaşların arasında dama kahvesi açıp orada başladık oynamaya. Daha sonra yurt dışından bu internet vasıtasıyla 21 yıldan beri Japonya'dan, Lübnan'dan, Behran'dan, Kuveyt'ten hep sporcular katıldı ve bugüne kadar hep devam ediyoruz. Şu anda 26.sını yapıyoruz elhamdülillah.
Yani başkanımızın söylediği bir şey vardı. Çoban ateşinden sönmeyecek büyük bir aleve dönüştü. Yani peki bu süreç içerisinde işte Hayri Öztetikler'den, Sadi Kurtulan'dan, Mehmet Bey'den ve Şükrü Bey'den bahsedecek olursak yani bu gelişim nasıl sürdü?
Elhamdülillah şu anda tabii. Hepsine çok canı gönülden teşekkür ederim. Bir de bizim bunu üstüne basa basa söyleyeyim sana. Onu anmadan geçmek mümkün değil. Allah rahmet eylesin. Ali Tayfur başkanımız.
İlk dernek başkanımız.
İlk dernek başkanımız. Canı gönülden buna belediye başkanlarıyla birlikte Necip hocamız, Ahmet Atik hocamız, kardeş, abimiz. Bunlar hep canı gönülden bu damaya gönül verdiler. Hiçbir masraftan kaçınmayıp bugüne kadar geldik.
Şimdi buraya işte 14 ülkeden yüzlerce sporcu geliyor. Bu bir kartopunun koca bir çığa dönüşmesi. Bana sorarsan Mustafakemalpaşa çok daha iyilerini hak ediyor. Ama bundan sonra dernek başkanı olarak sizin planınız nedir?
Çok planımız var ama <laughs> güldürdün beni Ahmet ya. Tut pelvan gücüm yetmiyor. <laughs> Yine dernekler arası, ne bileyim spor camiası bu katkılarından dolayı Spor Toto oraya. Tabii bize birinci işimiz madde oluyor. Madde, madde, madde yani. Parasal durum.
Yani sponsoru.
Evet tabii geçen sene diyelim ki 20 sponsor bulduysak bir tek örnek veriyorum sana.
Sponsorluk.
Bu sene 5'e düştüler. Vermiyorlar yani. Onun için hep güçlük, güçlük, çok güçlük mücadele ediyoruz.
Peki ülke ekonomisinin bunda bir sebebi olabilir mi? Yani ülke ekonomisinin kötüye gitmesi buna sebep olabilir mi?
Tabii canım %100 yani niye o zamanları veriyordu adam? Geçen sene 20 bin lira veren adam bu sene 20 kuruş neden vermiyor? Tabii doğru. Aynen dediğiniz gibi. Yani.
Çok teşekkür ediyoruz Fikret abicim.
Ben de teşekkür ederim.
Geldiğin için ayaklarına sağlık.